Merhaba arkadaşlar, Eskan'dan ben hemen bugün akşam Minecraft Hardcore ikinci bölüm arkadaşlar. Ee, yanımda Serkan var. Hoş geldin Serkan. Ne yapıyorsun Serkan?
Hoş bulduk.
<laughs> Serkan da videoya girsin hemen.
Ya.
Tamam, gir videoya.
Evet arkadaşlar, ben de giriyorum. üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar, Mutlu Robot kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Kalk.
Ben Serkan. Bugün yanımda Ömer var arkadaşlar. Yeni serimiz, hatta ilk videomuz arkadaşlar.
Evet. İkinci bölüm.
Hardcore, yani direkt hardcore arkadaşlar. Önceden biz oynuyorduk, sonra video fail oldu. Ömer attı ama benim şey videom yok oldu. Neden derseniz arkadaşlar, ben e, Minecraft Okulu diye bir kanal açmıştım arkadaşlar. Arkadaşlarımla ortak kullanacaktım arkadaşlar. Sonra arkadaşlarla şey bir olay oldu arkadaşlar, ayrıldık. İşte böyle oldu.
Evet.
Sonra ben o kanalı sildim.
Kanka.
Mutlu Robot kanalıma geri döndüm.
Kanka.
Evet kanka. Evet.
Ee, sen hangi hangi programla çekiyorsun?
Aktif.
Kaç dakika oldu kanka?
Kanka daha yeni başladı kanka, elli saniye. Ben sana söylerim. Neyde çekiyorsun kanka sen?
Tamam. Ben Fraps'ta çektiğim için bakamıyorum.
Ha, hala yine Fraps'te mi çıkıyor?
Kanka öbüründe şey ya, hem ses az geliyor bir de ses hani kulaklıkta e, video dinlersen kanka tek taraftan ses geliyor.
Ha.
Ya bok gibi oluyor o zaman da.
Ha. Evet arkadaşlar, biz böyle bir ev yapmıştık. Böyle boktan, böyle aceleden yaptık.
Arkadaşlar bu arada bende bende bir sürü eşya var, hiç hepsi gitmiş.
Ömer sağ.
Ama siktir aradan hiç çok güzel eşyalarım yoktu yani. Allah'tan.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim sesim az gelebilir. Neden bilmiyorum. Ee, bilmiyorum neden oluyor, ben de bilmiyorum. Biraz baha bağırmaya çalışacağım da öyle hayvan gibi bağırmaya çalışmayacağım. Çünkü annemler dang dang beni vururlar böyle dang dang.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Kanka ev büyük ha, ev çok küçük. Ben sana söyleyeyim.
Kanka iki odalı, daha ne istiyorsun?
Aa, kanka çok fazla.
Kanka bana odun getir. Odun.
Tamam kanka, toplayacağım şimdi zaten.
Çok.
Ben biraz şey kesiyorum kanka. İnek.
Ne?
İnek keseceğim.
Kanka sakın koşma kanka, bana şey topla odun.
Kanka mikrofona yaklaş. Hem video mikrofonda sesi şey video sesi alıyor hem de e, benim videomdakileri benim çektiğim.
Kanka daha.
Aha, anladım kanka sen.
Tamam anladım. Kanka şimdi nasıl?
İyi kanka, iyi iyi. Şimdi iyi. Bakayım.
Şimdi.
Eh. Daha demin olsa daha iyiydi tabii.
Şimdi. Şimdi.
Uzak uzak kanka, kötü kötü.
Kanka nasıl kötü ya, ağzıma soktum.
Ha şimdi iyi. Kanka tamam ya.
Böyle mi?
Evet.
Tamam.
Benim sesim nasıl kanka?
Böyle iyi değil mi kanka? Ha,
Benim sesim nasıl kanka?
kanka güzel de e, şey arada sesi şey oluyor.
Gidiyor değil mi?
Abi böyle ha- hayvan gibi şey oluyor işte.
Anladım kanka. Hadi oğlum hadi. Kanka ben yemek toplayayım, yemek ihtiyacım falan şey olmasın diye.
Tamam kanka. Kanka tohum da topla.
Tamam. Kaç tane?
Kanka ay, yok, öyle öyle keserken topla işte böyle önüme gelirken. Gelirse.
Tamam. Kanka ben gelince oraya ekerim kanka tohumları.
Hop. Tamam. Tarlamız da küçük küçücük. Oha. Oh my god.
Oğlum ben de video kasıyor, dur video ayarlamıyoruz.
Kanka bende de kaç.
Tamam. Biraz kasıyor ya, yapacak bir şey yok. Biraz ama. Şunu açayım ya.
Kanka dört dakika oldu.
dört dakika mı? Tamam.
Kanka hadi bana odun getir. Ben oraya git.
on beş dakika çekelim kanka bu videoyu. Hatta yirmi dakika çekelim.
Zaten kanka.
yirmi dakika çekelim çünkü öbür, öbür daha çok kısa oldu.
Aynen.
Ama kanka bu arada maden buldum.
Tamam kanka koş bana odun getir. Odun. Bak hemen.
Aha akşam oluyor. Aha akşam oluyor. Getirdim getirdim. Neyse koşuyorum artık ya.
Kanka getir.
Koşuyorum artık.
Hiçbir yere gitme kanka. Bir set falan bir şey yapalım. Böyle öyle gitmeyelim böyle. Kanka hadi neredesin?
Koşuyorum koşuyorum kanka koşuyorum.
Koşma. Kanka etleri yemedin değil mi? Pişirip de yiyek.
Yok yok yemedim yemedim. Kanka koşuyorum. Allah, ölmek istemiyorum kanka. Bir şey olursa yanına T P'le diyeceğim. Aa T P'leyemiyorsun.
Niye?
Malcolm o aç şey yapamıyorsun ki. Game mode'u falan giremiyorsun.
Kanka olabiliyorsun, olabiliyorsun.
Tamam. Aa! Laga nasıl sokayım?
Ne oldu kanka?
Lag var kanka, şu an her an zombi doğabilir, ben koşa koşa senin yanına geliyorum.
Asigome. Akşam oluyor.
Diyorum ya.
Kanka hemen yerin altına gir. Yerin altına. Go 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 go. Let's go. Go go. Gel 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 gel. Go let's go.
Kanka dur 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 dur. Aa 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 dur dur dur.
Dur dur. Kanka zombi geliyor arkanda.
Aa!
Atla aşağı. Aşağı atla aşağı atla kanka. Kanka.
Kanka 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 kanka. Allah geliyor geliyor.
Kanka sıçtık. Yolun sonu kanka. Yolun sonu kanka öldüm. Kanka senin ağzına.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Aa.
Aa, boh çıktı. Arkadaşlar Ömer'in mal ya bak. Ciddi diyorum mal. Bir de nasıl gülüyor abi ya. Evet arkadaşlar, videoyu du- altı dakika oldu kanka.
Kanka ben
Videoyu durduralım kanka. Yerinden bir hardcore şey yapalım.
kanka sen şey yap, ben videoda duramayacağım için.
Ağzına sıçayım kanka senin. Kanka sen o zaman videoyu durdurma kanka. Öyle konuş, sohbet et.
Tamam.
Tamam. Abonelerle bir sohbet et kanka.
Server'ı kapatacak mı?
Bir, e, tabii kanka. Yoksa nasıl ayarlayacağım? Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Hemen bir server yapıp geliyorum. Değil mi? Kanka ben yeni bir şeyle gireceğim. Ee, skill'le kanka. Başka bir skill kullanacağım.
Oğlum dur şöyle bir şey olur mu?
Kanka skill saçlarla hemen güzel bir skill. Hemen bir güzel skill bulalım böyle.
E kanka ben e, bu şeyde game mode bile geçebiliyorum.
Evet kanka. Opus ya.
Ha.
Ha, aa, bok çıktı. Kanka sen videodasın değil mi?
Evet kanka ben videodayım. Şu an ben game mode.
Kanka sen devam et.
Ben şu an game mode.
Kanka niye game mode'a giriyorsun?
Ha? Sana ne?
Niye?
Sana ne oğlum, sana ne?
Arkadaşlar Ömer hileci pisliktir, bunu unutmayın.
Bir şey almadım bak, game mode'dan bir şey almadım. Bakın.
Videoyu durduruyor. Videoyu durduruyor arkadaşlar.
He he, Flash'ta durdurma tuşu var ya kanka zaten.
Mod ya. Yok kanka, Cam Studio'yla o tarafı kesiyorsun.
Kanka sen var ya ne kadar fesatsın ya.
Kanka fesat öyle bir şey değil ki.
Bir onu yapmayı bilmiyorum kanka, ama onu yapmayı bilmiyorum.
Abi ben biliyorum. Za işte ben proyum. Oh beş get out the way, get out baby, get out the way. Hey.
Hadi hadi gel, video bir şey olacak hadi.
Kanka senin video daha uzun olacak, benimki daha kısa olacak. Eee e ezo e e e.
Siktir et kanka, siktir et. Ne yapıyorsun oğlum sen? Evet arkadaşlar bugün Evet arkadaşlar bugün de sonuna geldik arkadaşlar.
Hop girdim.
Like yorum atmayı unutmayın. Yani kanalıma da abone olursunuz. Bitireyim kanka.
Tamam mısın kanka, hadi gel yanıma gel kanka, tempo.
Sen T P ol.
Tempo.
Salak sen mi T P ol bana?
Tamam ben sana söyleyeyim.
O da ağaç yok.
Oha yetkim yok. Çünkü benim adım farklı. Beni ops yapsana kanka. Op.
Ops.
Kanka şey isim farklı.
Nasıl?
Bıyba.
Bay.
Kanka direkt hava basıp o oluyor.
Ana yapamadım.
Kanka. Kanka bak. Ops yap. Ops yap.
Olmuyor kanka, olmuyor.
Kanka ops yaz.
Ha ha.
Yazdın mı? Boşluk bırak.
Ha ha tamam kanka tamam.
Hava bas. Sonra şey yap.
Tepele kanka bana.
Yaptın mı?
Aha.
Emin misin? Yok kanka yapmadım.
Yönetici yapıldı dedi kanka. Bey var, yönetici yapıldı.
Bana gözükmüyor. Kanka sen kill çeksen. Aa kill çekersen oldu. Kanka sen hangi tarafa gittin? Aa gördüm seni, gördüm gördüm. Kanka olduğun yerde dur.
Aa gördüm seni kanka. <laughs> Gel kanka gel gel gel. Gel.
Kanka beni koşturma canın şeyim acıkacağım.
Tamam.
Ya vur, vur. Kanka adam değilsin. Hadi kanka.
Vur hadi. Hadi koçum.
Kanka. Ya kanka dur. üç iki kanka yanıma gel.
Vur vur vur.
Yanıma sıfıra geç, yanıma gel.
Lan.
üç. Kanka videoya başlıyorum.
Lan bu değil, Allah cezanı versin.
üç iki bir. Evet dur. Evet arkadaşlar, eee, şey devam ediyoruz arkadaşlar, videoyu durdur. Hemen yeni bir hardcore açtım arkadaşlar. Yeni bir dünyadayız. İnşallah bu sefer yapacağız. Kanka koşma.
Kanka ben ev yapıp bitireceğim. Tamam sen devam et.
Niye?
İşte.
Aa kanka senin video kısa. Kanka kepsicilerle e, şey kesebiliyorsun.
Öyle mi?
Evet kanka böyle bir yere böyle basılı tutuyorsun, böyle götürüyorsun oraya. Sonra sağ tıklıyorsun. Ee,
Sen nereden baktın? YouTube'dan baktın.
kanka kendim denedim. Kendim yaptım yanlışlıkla.
Oğlum o yüzden. Nasıl yapacağız kanka?
<laughs>
Nasıl yapacağız?
Kanka ben sana videodan sonra anlatırım.
Tamam anlat sen bana videoyu. Ama ben bunu kendi stüdyoda yaparsam video kalitesi düşecek.
Render mi?
Aha.
Niye ki kanka?
Ben Sony Vegas'ta yapınca kalite güzel oluyordu o yüzden.
Ya kanka senin de kalitenin de. Kanka zaten o oyu adamlar zaten kendisi yedi yüz yirmi p yaparsa kalitesi güzel oluyor ki.
Tamam kanka.
Kanka git başka ağacı şey yap.
Tamam.
Dur kanka crafting yaptın mı? Crafting. Crafting.
Aa.
Yaptım ya kanka, ne, ne?
Arkadaşlar e, skinim değişik çünkü e, yeni bir şey hardcore yaptığım için beni almıyordu önceki Serkan testte. O yüzden de ben de heh,
Kanka e, ben bir dokuzun survival yeni şey çekebilirim video. bir dokuz arkadaşlar, buradan da şey vereyim.
spoiler.
Aynen, spoiler vereyim. Sen de çekebilirsin kanka.
Kanka çekebilir mi bilmiyorum.
Oluyor kanka bende. Açılıyor.
Kanka multiplayer çeksek daha güzel olmaz mı?
E, bir dokuz server var mı?
Kanka var. Çünkü çıkarmışlardı kanka. Çünkü her zaman yeni bir e, şey çıkınca Minecraft sitesi.
Şey kanka gereksiz gereksiz oda çekmiş, gereksiz oda çekmişti.
Kanka çekiyor. Walmart da çekmişti. Slapshot.
Server ama kanka öyle değil.
Kanka server tamam biliyorum.
Kanka videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın, like yorum atmayı. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.